Onlar sinemanın görünmeyen yüzü. Her aksiyon sahnesinde birilerinin alkışladığı o anın arkasında gerçek acıyı, gerçek riski yaşayan insanlar. Dublörler. Her gün yanıyorlar, düşüyorlar, kırılıyorlar. Ama kamera kapandığında kimse onların adını hatırlamıyor. Onlar kahramanların yerine ölümü göze alan insanlar. Fakat bu ülkede hala sigortasız, güvencesiz, hak ettiği parayı alamadan çalışıyorlar. Onlar olmasa o sahneler çekilemezdi. Ama ne ödül törenlerinde adları geçiyor, ne de setlerde saygıyla anılıyorlar. Dublörler, sinema sektörünün en sessiz ama en cesur savaşçılarıdır. Onlar sinemanın görünmeyen yüzü. Her aksiyon sahnesinde birilerinin alkışladığı o anın arkasında gerçek acıyı, gerçek riski yaşayan insanlar. Dublörler. Her gün yanıyorlar, düşüyorlar, kırılıyorlar. Ama kamera kapandığında kimse onların adını hatırlamıyor. Onlar kahramanların yerine ölümü göze alan insanlar. Fakat bu ülkede hala sigortasız, güvencesiz, hak ettiği parayı alamadan çalışıyorlar. Onlar olmasa o sahneler çekilemezdi. Ama ne ödül törenlerinde adları geçiyor, ne de setlerde saygıyla anılıyorlar. Dublörler sinema sektörünün en sessiz ama en cesur savaşçıları değil.
Bu video onlara bir teşekkür değil.
Bir hatırlatma olsun. Çünkü onlar sadece dublör değil. Onlar sinemanın gerçek kahramanları.